Damla merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Damla sen hacamat mı oldun?
Evet.
Hiç acıdı mı?
Hayır.
Hacamat çocukları bağışıklığını mı kuvvetlendiriyor?
Evet.
Büyümesini mi artırıyor?
Evet.
Peki Damla sen öğretmenini seviyor musun?
Seviyorum.
Ben de çok seviyorum öğretmenlerimi. Öğretmenler gününü kutlayalım mı buradan hepsinin?
Kutlayalım.
Öğretmenlerimiz,
Öğretmenlerimiz, hepinizin
hepinizin Öğretmenler Günü
Öğretmenler Günü
kutlu olsun. El sallayalım da şöyle. Bay bay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Gel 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 gel. Şöyle şuraya. Şöyle yapıyorsun. Eğil eğil eğil. Evet, hadi bakalım. Hacamat ol, sağlıklı ol, güçlü ol diyoruz ve madalya al böyle, al böyle. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle. Hadi hadi.